Kendi sektörlerinize küçük yaşta girmişsiniz.
Evet.
Çok küçük hem de.
Evet.
Handikapları var. Tamam, bunlar güzel tarafları. Şimdi ikiniz de burada konuk ediyoruz. Başarının güzel tarafını görüyoruz. Dezavantajları var mıydı?
Sen başla, ben çok konuştum.
Sen <laughs> estağfurullah.
<laughs>
Yani ben kendi adıma pek dezavantajını görmedim. Hep böyle avantajlarını yaşadım hayatımda. Çünkü eğitim tarafı o kadar hani hızlı oldu ki işte liseye girdiğimde tekrar bir şey öğrenmek zorunda kalmadım. Zaten biliyordum. Üniversiteye geçtiğimde de zaten biliyordum. O yüzden de hep okul hayatım çok başarılı geçti. Ama onun dışında tabii ki sektöre girdiğimiz zaman tabii önce annemin yanında, dayımın yanında bir pişme evresi oluyor tabii ki. Onu attıktan sonra çok da böyle hani zorlanmadım diyeyim ya.
Benim için zordu. Şimdi hiç yalan söyleyemeyeceğim.
Ya.
Yani şöyle sektörün zararlarından koruyan bir şey aslında çocuk yaştan girmek. Herkesi tanıyorsun.
Hmm.
Hani herkesi tanıyor olmanın verdiği huzur başka bir şey oluyor filan.
Hmm.
Ama bizim sektörde öyle bir şey ki işte bu dediğimiz güzellik algısı mesela işte. Yani bugün düşündüğüm zaman mesela diyorum ki ben çocuk oyuncu olmasaydım ve gerçekten böyle dışarıdan bakıp gözlemleyip ha bunu böyle yapmalıyım, şunu da şuraya koymalıyım deseydim daha hızlı ve daha çok yükselebilirdim. Eğer ki 20 yaşında sektöre girmiş olsaydım diye düşünüyorum.
Hı.
Ama şimdi o geçmişteki o toyluklarımı, işte ne bileyim işte o güzelliği umursamazlığımı falan bunları silemiyorsunuz sektörden.
Onu soracaktım ya. Yani
Evet ya da işte yapımcı abilerim, çoğu abim gerçekten. Gözlerinde büyütemiyorlar beni. Hala çocuk oyuncu zannediyorlar
hmm.
Ha.
filan.
O
Bu noktalarda bence çok büyük handikapları var çocuk oyuncu olmanın.
Oyunculukla sahne ayrı tabii yani şimdi.
Evet. Yani biz direkt hani arkada başlasaydım mesela dediğim gibi ne lazım, ne olması gerekiyor falan böyle daha matematiğini oturtup 20 yaşında güm diye girebilirdim sektöre. Ama o zaman da çok zarar da görebilirdim işte. Yani o yüzden hangisi daha iyi derseniz ben çok şükür hani durmadan çalışabilen bir oyuncu olduğum için böylesi yani hani daha iyi diyorum zarar görmektense birden çünkü olmak çok da sağlıklı bir şeymiş gibi gözlemlemiyorum hani olanlarda.
Şundan dolayı diyorum. Çünkü mesela sen herkesin kafasındaki imaj sadece yapımcıların değil dışarıdaki insanların da işte gazeteciler de çıkartıp çıkartıp aynı görüntüleri koyuyorlarmış ya ekrana, internete. Feriha'daki döneminle hatırlandığın için hep o düşünüyor. Halbuki mesela şimdi şu halinle gerçekten sektöre girsen farklı bir
Çok farklı bir imajım olurdu.
tipolojim var. Yani dizi sektörü içinde çok tercih edilecek ve farklı bir tipolojim var aslında.
Evet, evet.
Yani.
Teşekkür ederim yani.
Biraz da çok fazla tüketildiği için sanırım hep alışan şimdi görüyorum. Yani aynı sezon içinde bir dizide bir şey oluyor ve diziden çıkarıyor, ölüyor ya da yaralanıyor, bir neyse bir şey oluyor.
Tabii.
Aradan 15 gün geçmiyor ya, 12 gün sonra yeni başlayan başka bir kanaldaki ya da eski bir dizinin içine başka bir oyuncu olarak girebiliyor.
Evet ya. Evet.
Ya o kadar oyuncu var etrafta olmak aynen değil mi?
Evet, sanki yokmuş gibi. Aynen.
Evet.
Yani sektörün, evet, kimse kızmasın bana gerçekten yapımcı abilerim falan da ama gerçekten bir silkelenmemiz lazım artık.
Kolaylık herhalde değil mi?
Yani görüyoruz hiçbir dizi tutmuyor, patlıyor falan. Bir durup bir düşünmek lazım. Ne oluyor? Biz nerede yanlış yapıyoruz diye. Ki hani Türk milleti olarak da biz çok duygu insanlarıyız. Çok iyi yazarlarımız var. Çok iyi yönetmenlerimiz var.
Evet.
Hani yapmayalım. Biz Hollywood'u hani sallar süpürürüz, öyle söyleyeyim size. Duygu anlamında, aktörlerimiz, aktrislerimiz anlamında çok zengin bir milletiz ve bunu harcıyoruz.
Evet.
O kadar üzülüyorum ki. Hani kime neye hizmet ediyoruz hani bu sektör olarak. Dolayısıyla üzülüyorum açıkçası. Ama ben hani elimden bir şey gelmiyor, bir şey yapamam hani ama illaki bir yerde uyanacaklardır zarar ede ede. Ve bir yerde yanlış yapıyoruz olacaktır diye düşünüyorum. Konular hep aynı, kadrolar hep aynı, oyuncular aynı.
Evet.
Yani magazinde dönen insanlar aynı. Dışarı bir çıkıyorsunuz herkes oyuncu. Herkes bir yerden oyunculuk okumuş, bir yerden bir yere girmeye çalışıyor falan. Korkunç bir savaş alanı var dışarıda.
Korkunç.
Var değil mi? Dışarıdan ne kadar kolay ve şey görünüyor halbuki şaşalı böyle şahane bir
Evet.
Her hafta
Yani hani
şeymiş gibi ama
birisi arıyor, çocuğunu gönderiyor. Ne olur bir yere yazdırtırır mısın bir okula?
ya beni de yolda durduruyorlar. Ne yapabiliriz? Hani biz oyunculuk
Durum bunu
kaçın.
okuyoruz. Nerede okuyorsun? İşte bilmem ne atölyede. Hani <laughs> yahu hani biz beyin ameliyatı yapıyor muyuz? Yapmıyoruz. Benim de elim yatkındır dikiş dikmeye öyle bakarsak. Hani yetenek olarak.
Çok güzeldi.
Evet.
Ama öyle değilmiş.
Müthiş tabi.
Benim de sesim güzel. Hani hadi yarınki konserine ben çıkayım ne olur.
Değil mi?
Olmaz hani ha ünlü olmak istiyorlarsa başka bir şey ama ne olur bari oyuncu demesinler onun adına.
Evet.
Ben dizide işte şey yapmak istiyorum desinler. Hani oyunculuk demesinler. Biz o kadar emek veriyoruz. Biz o kadar bu işin okulunu okuyoruz. Gerçekten o kadar doluyum ki.
Çok haklısınız. Bir de artık insanlar, hele sizin gibi insanlar, bu bizim için bile geçerli, gazeteciler için bile artık geçerli.
Evet.
Takipçimi da şey yapacağım, takip edeceğim. Ondan sonra onun peşine mi düşeceğim? İşimi mi düzgün yapmaya çalışacağım? Yani o kadar enteresan parametreler girdi ki beynimiz çorba şu anda yani hepimizin.
Aynen öyle. Evet.
Evet, yapımcı ve yönetmenler takip sayısına göre oyuncu
Evet,
Ay sorma. Bir de şey çok enteresan Sinan Bey.
seçiyorlarmış.
Gerçekten herkes herkesin satın aldığını biliyor, bildiği halde bakıyor ya.
<laughs> O da güzel, doğru söylüyorsun.
Hani ya yalan onun takipçisi zaten diyor ama kaçmış bir bakalım diyorlar yani.
evet.
Bir de onunla zaten bir şey olmuş olsaydı ben de ona inanamıyorum.
Aynen öyle.
Yani ben onunla hiçbir alakalı bağlantı, reytinginin hiç alakası olduğunu
Ben de hiç zannetmiyorum.
Hiç alakası yok.
Hiç.
düşünmüyorum yani.
Ya hiç kimsenin yani hiçbir bana da sorarsanız oyuncunun hani bölüm reytingi yok. Hikayenin var.
Kesinlikle. Çünkü onu takip eden geri kalan 20 kişiyi birden de takip ediyor. O zaman hepsinin birden dizisini izliyor olması lazım bu mantıkla bakacak olursak.
Aynen öyle. Yani hiç hikaye, düzgün hikaye, iyi oyunculuk ve tabii ki birazcık bunun hani duyulması ve alışılması için de biraz arkasında durulması gerekiyor.
Mümkün değil böyle bir şey. Hikaye, düzgün hikaye, iyi oyunculuk.
Matematik çok, sistem çok basit bir şey aslında.
Evet,
Bir de şey yapılması lazım. Yani birilerine fırsat verilmesi lazım. Mesela bu konuda şimdi kendi kanalımız diye şey yapmak istiyorum ama ATV mesela Kardeşlerim diye bir diziyi denedi. Hiç kimse tanımıyordu. Şu anda hepsi aranan oyuncu oldu ve dizi de 4.
Evet.
yılına girdi. Yani hiçbir sıkıntı yaşanmıyor. Onun için birilerine fırsat ver. Ya tutmaz, kimse tanımıyor falan değil.
Evet. Ya ben onu anlamıyorum.
bence de.
Yumurta mı tavuk, tavuk mu yumurta hikayesine dönüyor bir noktadan sonra.
Aynen.
Sen ünlü değilsin, seni başrol yapamam. E sen beni başrol yapmadığın zaman ben ünlü olamıyorum.
<laughs>
Hani
Kızı.
semi selebritisin, orta şey sınıfsın. Yok yok başrolü ezersin. Sen orada da olmazsın. E ben ne yapacağım? Ben ne yiyeceğim yani? Hani noktasına gidiyor yani hani insan.